Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Hande Erçel'in köpeğiyle beraber gezintisinden esrarengiz kareleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar ve Kerem Bürsin de Hector köpeğiyle beraber çok güzel gezintiye çıkmışlar. Ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin gezintiden muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntüler yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. İşte arkadaşlar, sizler için söylemiştik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den çok güzel bir video gelecek. Ve gezdikleri anın muhteşem mutluluk dolu görüntülerini sizlerle paylaşmış olduk. Ve gelecek videolarımızda da Hanker çiftinden yepyeni görüntüler gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.